Galiba.
Ya bu eskilerin doksanlı yıllarda falan böyle popüler olanların yeniden böyle popüler olabilmek için bütün tuşlara böyle aynı anda basıyorlar ya. Kadınlar böyle, kuyruk sallamayan böyle, bıdı bıdı böyle. Adını bile telaffuz etmek istemiyorum ama aldım gündeme, neyse.
Ha direkt demiş ki giderken demiş işte yüz seksen bin lira değerindeki tek taş yüzüğümü vermedi.
Aa!
Bir de benden hep ev istiyordu, araba istiyordu, <laughs> bir de pırlanta istiyordu demiş.
Aa! Şok.
Ne diyorsun?
Şok. Çok şaşırdım. Yo, ama ben kaşına gözüne aşık olduğunu sanıyordum Mehmet Ali Bey'i.
Değil mi böyle el ele sahil yürüyüşü yapacaklarını?
Değil miymiş?
Kadın demiş ya ilaçlara ihtiyacım var. Polis sormuş hangi ilaçlara ihtiyacınız var? Krem demiş. Kremlerime ihtiyacım var.
Cildim burası cildime iyi gelmiyor demiş.
Cildime iyi eğer doğruysa e, e, muhtemelen kafası yerinde de değil artık. Hani orada ne yaşadığını falan, falan bilmiyor.
Merhaba, ne diyorsun'a hoş geldiniz. Ben Fulya Soybaş.
Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Ben Orkun Ün.
Nasılsın?
Çok şükür sen?
Şükür ben de iyiyim ama gündem yerinde durmuyor.
<laughs> Birkaç kişi var domine ediyor evet gündemi şu anda.
<laughs> Aynen öyle.
Evet.
Ya bu eskilerin doksanlı yıllarda falan böyle popüler olanların yeniden böyle popüler olabilmek için bütün tuşlara böyle aynı anda basıyorlar ya. Kadınlar böyle, kuyruk sallamayan böyle, bıdı bıdı böyle. Adını bile telaffuz etmek istemiyorum ama aldım gündeme, neyse.
Ha direkt öyle mi girdin yoksa direkt?
Hadi girelim ya.
Ben de onun ismini çok şey yapmak istemiyorum çünkü konuşulmak için yapıyorlar. Yazdım hatta ben onu, yani yazık.
Aynen.
Kadın kuyruk sallıyormuş. Türkiye'de kadınlar, erkekler kadınlardan daha namusluymuş. Mini etekli askılıyla binmeyinmiş metroya falan. Ya sen kimsin ve yani ne diyorsun?
Tuğba Ekinci.
Ne saçmalıyorsun yani?
Söyleyeceğim yani bilmeyenler için buyurun.
Ne saçmalıyorsun? Bu ne, ne, nasıl bir zihniyettir? Ama işte demek kafa gidiyor bazen insanlarda belli bir şeyden sonra demek ki.
Ya geçen gün bikinisiyle falan evin içinde gezip oynayan o değil miydi?
Bir de dinime küfreden Müslüman olsa. Ha garip garip değil mi? İşte di, bu dinime küfreden Müslüman olsa işte cümlesi cuk oturuyor aslında onun için.
Garip garip videolar çeken.
Yani kendi yapıyor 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 ya da zamanında olmuş yapmış etmiş vesaire. Şimdi bir yerlere yanaşmak, yaranmak için ona buna sallıyor yani.
Aynen öyle. Gündem olmak için ya. Gündem biliyor çünkü bunlar gündem garantili.
E, konuşulmak için tabii.
Reyting getiriyor. Hemen T T'ye giriyorsun falan. Çok net ama şunu kaçırıyor ya, bir sürü insanı etkiliyorsunuz. Yani zaten hani ataerkil bir toplumda yaşıyoruz. Kadınlar hakları için bunca yıldır savaşmış, hala savaşmakta uğraşıyorlar. Yani bu söylediğiniz her şey, yarın öbür gün adamın biri gitse, taciz etse kadının bir tanesini metroda. Dese ki askılı giydi, Tuğba Ekinci de öyle dediydi. Ha, olur mu? Olur yani, anladın mı? Böyle çok hani ütopik gibi geliyor size ama olur. Ayrıca bunu söyleyen kişi de insan bir kendine dönüp bir aynada bakıp kendine ya ben ne diyorum, ben kimim demez mi? Daha dün izliyordum yüz kırk Journal'da Adnan Oktar belgeselini şöyle bir bakayım yeniden diye atlamışım mesela. Bak, aa Tuğba Ekinci geldi önüme. iki bin on iki yılında yayına katılmışlar. Ay nasıl övüyor, neler söylüyor falan. Sen Adnan Oktar öven, anladın mı? Terör örgütü başı, ele başını öven bir insansın. Hı. Kedicik olmak için yapmadığı kalmamış, var videoları. Yani şimdi de böyle sütten çık-, çıkmış ak kaşık gibi insanlara kadın olma, insan olma dersleri veriyor. Ayıptır ya, yakışmıyor yani.
İstediği kadar debelensin, istediği kadar uğraşsın, dursun. Hiçbir inandırıcılığı yok toplumda. Tamam evet, cahil cüheyla kesimi ondan etkilenebilir belki. Daha doğrusu o da bunu diyor bak filan diye konuşabilir. Yoksa çok o istediği konuşulmayı da elde edemez bu saatten sonra. Yani dediğim gibi hiçbir kıymeti yok sözlerinin, varlığının. Yani bence artık çok fazla çıkarmamak bile lazım onu ekranlara.
Evet.
Konuşturmayın ya şunu, bırak kendi kendine debelensin. Tamamen baştan aşağı, çünkü konuştuğu her şey saçmalık. Bir kadının kadına bunları söylemesi, kadın kadına muhabbetinden de geçtim ya. Yani sen ülke insanına o kadınları bu kadar aşağılayamazsın, bu kadar gömemezsin.
Evet, evet.
Böyle
Akil adam kimsin yani?
bir de yani sen kimsin diye sorarlar adama, doğru söylüyorsun yani.
Hah, hah. Evet, öyle.
Neyse.
Neyse, çok üzerinde debelenmeyelim. Şimdi esas gündemde tabii ki Dilan Polat, Engin Polat meselesi var. Ee, gözaltına alındılar on beş yakınlarıyla beraber. Anneanne serbest kaldı hatırladığım kadarıyla. Ee, ters kelepçe, o plastik kelepçelerle hatta alındılar. Ee, içeriden yani duyduğumuz gözaltı sürecinden gelen haberler, neden bu kadar çabuk gözaltına alındılar? İşte Dilan Polat çocuğuyla çok dramatik bir video paylaştı, veda ettiği bir video paylaştı. Ondan sonra emniyetin hemen e, bekletmeden e, butona bastığı, değil mi?
Ya bir de ev kayıtlarını filan ya yok ama o aslında o şey gözaltı talimatı daha erken saatte çıkmış.
Söyleniyor.
O videoyu sonra paylaşmış.
Ha belki de gözaltı talimatını duydu. Ondan sonra öyle bir video paylaşıp şey yaptı.
Belki güya gizliydi ama belki de duydu, bilmiyorum. Bir de hani adreslerini falan değiştiriyorlarmış galiba mendil sisteminde.
Evet, evet. O doğru.
Yani daha MASAK raporu hazır değil çünkü.
Doğru. Hı hı.
MASAK raporu şimdi serbest bırakılsalar bile MASAK raporu çıktıktan sonra muhtemelen bir daha gözaltına alınacaklar. Şimdi bırakılırlarsa, kaçma şüphesi olmadığına inandırırlarsa savcıyı belki serbest bırakılacaklar çünkü bilemeyiz.
Tabii, tabii.
Yani o yüzden
Yurt dışı yasağı falan konulacak da tabii
bir garip muamma koyuldu zaten. Bir enteresan bir durum.
koyuldu.
Çok enteresan şeyler yaşıyoruz ya. Kadın demiş ya ilaçlara ihtiyacım var. Polis sormuş hangi ilaçlara ihtiyacınız var? Krem demiş. O kremlerime ihtiyacım var.
Cildim, burası cildime iyi gelmiyor demiş.
Cildime iyi eğer doğruysa e, e, muhtemelen kafası yerinde de değil artık. Hani orada ne yaşadığını falan, falan bilmiyor. Hani yani evinden kimse senin kremlerini getirmez. Orası okul değil, anaokulu değil vesaire bilmem ne değil.
E, kendini o kadar çok suçsuz belki de olduğuna inandırdı ki yani, ya da bu oradan da böyle bir mesaj vermeye çalışıyor.
Yani
Bak ben burada bile bakımlıyım falan Yani çok ilginç, bence çok ilginç bir vaka yani. Sadece kara para aklama, bu suçlamalar, bu iddialarla değil, kişilik olarak tek tek ileride kesinlikle e, karakter e, oyuncularının <laughs> oynadığı filmler falan çekilecek üzerine.
Çok şey değiştirecek bu olay tabii. Yani Dilan Engin Polat davası, olay, komple bu süreç.
Evet.
Bundan sonrayla alakalı da çok şey değiştirecek yani benzer işi yapanlarla alakalı, yapmaya kalkacaklarla alakalı vesaire değişecek.
Bir kere çok büyük kâr var. Yani bırak bu kara para aklama olayını, çok e, yakinen bir e, ismini vermek istemiyorum, bir avukat arkadaşımızla konuştuk. Diyor ki on liraya üretiyor diyor malı. Neyse işte yüz kremi diyelim. on liraya, on lira.
Ama herkese kar yok ama o isim var. O, sat, o tutturabildiği için çok büyük kar var.
Hayır.
Evet.
Tabii onu diyorum.
Tamam.
on lira Çin'de ürettiriyor ve içinde yasaklı bütün maddeler var diyor. Cildine yasak olan ve Türkiye'de Sağlık Bakanlığı ya da Tarım Bakanlığı onaylı oluyor bazı ilaçlar ve şeyler, kremler. Hepsi diyor yasaklı madde ama on liraya üretiyor diyor. Burada üç yüz liraya, dört yüz liraya, beş yüz liraya satıyor. üç yüz dört yüz kar, beş yüz kar.
Hepsi onu yapmıyor.
Ben hepsi için söylemiyorum.
Ama yapan var doğru. Evet. Var var yok.
Yapanlar da var.
Belki o da öyledir de yani.
Onu demek istiyorum. Tabii ki beş parmağın da beşi bir değil.
Evet.
Yani hepsini de buradan herkes bunu yapıyor değil. Ama bu merdiven altı dediğimiz üretim, merdiven altı dediğimiz sağlık, bunun işte bu sektöre bir el atılması gerekiyor.
Evet, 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 evet.
Bu da onun başlangıcı diye düşünüyorum ben.
Aynen öyle. Yani hem de hem onun hem de işte bu kadar özel hayatını, parasını, bu kadar görgüsüzlüğü sosyal medyada paylaşılmaması gerektiğini de gösterdi bence insanlara. Çok vardı bu tiplere özenenler çünkü.
Çok.
Ben de onun gibi olacağım falan vesaire diyen o genç kızlar özellikle. Artık o yolun yol olmadığını, bir balon olduğunu ve günün birinde çok kısa bir sürede sönebileceğini görmüş ve öğrenmiş oldular efendim yani.
Çok, çok acayip ya. Nasıl bir avamlık, nasıl bir görgüsüzlük.
Çok, çok,
Yani hiç, hiç ne kadar da ilk başta mütevaziymiş, bebek fotoğrafları çekerken, şey yaparken gene öyle bir şeyler varmış da ne, nasıl oluyor yani?
çok. Ama öyle oluyor. Parayı bir anda bulunca sen, senin şirazen kayabilir. Yani bir anda para buluyorsun.
Şimdi Orkun öyle diyorsun da sen ben ya böyle bir şey ya, kişilik meselesi biraz.
Ama işte o tipler ama kişilikle de alakalı. Evet yani o çünkü yani bazı yokluklardan gelince ünlülerle çalışıyorsun.
Evet.
Düşünsene onların fotoğraflarını çekiyorsun, doğum fotoğraflarını.
Evet. Tabii.
Belki onlar seni eziyorlar. Sen belki bir cümlesini kafana takıp günlerce uyumuyorsun.
Ah diyorsun da.
Ah diyorsun bir gün gelecek ben de size ezeceğim falan diyorsun. Sonra o yaşanmışlıklarla, o vurulmuşluklarla bir anda sen parayı bulunca bu sefer sen hükmetme moduna, sen ezme moduna geçiyorsun ve ondan sonra da ne yaptığının farkında olmadan garip garip hareketler yapıyorsun.
Evet.
Paranı gözünün önüne sokuyorsun insanların falan filan yani işte yani bir şeyler yapıyorsun.
Evet. Bir anlamda da bu görgüsüzlük aslında <laughs> iyi oldu. Sonuçta belki üstü öyle kapatılabilirdi. Belki yıllarca daha eminim emniyetten takip ediliyorlardır ama daha çabuk açığa çıkmasına sebep oldu bu görgüsüzlük.
Evet. Süreci, süreci yönetemediler yani.
İnsanların evet gözüne gözüne sokunca bu paranın nereden geliyor, bu değirmenin suyu neresi diye herkes sorguladı.
Aynen öyle.
Neyse geçelim çünkü bu çok daha konuşulacak. Siz de arada yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu hem görgüsüzlük meselesinde çok savunanlar da var.
Herkesin çünkü fikri var eminim.
Ben anlayamıyorum ama e, tabii sonuçta saygımız sonsuz. Siz de yazarsanız sevinirim. Şimdi bir başka konuya geçelim.
Şey mi?
Ne?
Erbil mi?
Dediğimiz oluyor.
Mehmet Ali Erbil demiş ki, nişanlısı ayrılmış bundan.
Ne dediysek çıkıyor.
Demiş ki giderken demiş işte yüz seksen bin lira değerindeki tek taş yüzüğümü vermedi.
Aa!
Bir de benden hep ev istiyordu, araba istiyordu, <laughs> bir de pırlanta istiyordu demiş.
Aa! Şok.
Ne diyorsun?
Şok. Çok şaşırdım. Yo, ama ben kaşına gözüne aşık olduğunu sanıyordum Mehmet Ali Bey'i.
Değil mi? Böyle el ele sahil yürüyüşü yapacaklarını, akşamları gün batımını seyredip romantik yemekler yiyeceklerini, birbirlerinin omuzlarında ağlayacaklarını, birbirlerinin dizlerine yatıp sabahlara kadar filmler izleyeceklerini.
Değil miymiş? Aa! Aa!
<laughs> Ya ne bekliyordun ya?
Yani ben ben artık bizim zekamızla alay ettiklerini düşünüyorum, biliyor musun?
Yani Allah aşkına.
Bizi çok aptal falan sanıyorlar. Halkı, insanları, bizi. Gerçekten zekamızla alay ediyorlar yani. Hani görünen köy kılavuz istemez. Ve atasözleri ve deyimler şeyi gibi o gibi oldu program bugün.
Heh.
Yani çok belli değil mi? Kendinden kırk yaş küçük bir hanımefendi. Yani tabii ki aşık olabilir mi? Olabilir ama zaten bas bas bağırıyordu, ortadaydı. Bütün görüntüleri izleyin, seslerini duyun, dinleyin, görüyorsunuz zaten. Böyle olacağı çok belliydi. Ha bunları istemekte haklı mı? İsteyebilir tabii ki, değil mi? Yani
Kim istemekte haklı mı?
kadın isteyebilir benden, hani kendimi güvenceye almak istiyorum, çalışmıyorum. Senle sana ayıracağım bütün zamanımı, sana bakacağım.
Ya daha tan- ya yok daha tanışalı üç ay olmuş böyle bir de bir irite etmez mi istemesi durup dururken?
Hayır hayır, ya, tabii ki ama hani ister ister. Onu demek istiyorum. Sen verirsin vermezsin. Demek ki sen en başta öyle bir umut vaat etmişsin. Öyle bir şey yapmışsın, değil mi? Veririm tabii canım, hallederim falan demişsin. İş olay nişanlara gelmiş. İşte ondan sonra da yüzükler takılmış. Sonra da bakmış ki olmuyor karşı tarafta, bırakmış gitmiş ve eşyaları da almış. Ben demiştir herhalde içinden, üç ay sana bütün bunları <laughs> zaman harcadım. Bu benim hakkım diye düşünmüş olabilir.
Ya çok acayip gerçekten. Bir de yani bunları anlatmayın. Ben erkekliğe de çok yakıştığını düşünmüyorum. Gidenin arkasından şunu istemişti, bunu yapmıştı. Ben de şu kadar değerindeki yüzüğümü istedim, onu da vermedi falan. Boş verin aman zaten malumun ilamı. E bu olacaktı, ne bekliyordunuz ki? Yani.
Ee, Mehmet Aslantuğ not almışım.
O da bir garip ya.
Eski eşi Arzum Onan'a romantik bir doğum günü kutlaması yazmış.
Yeter ya. Ama yani normal değil ya. Bunu normal. Yani ilişki içindeyken yapsaydın ki yapmışsındır belki de Mehmet Bey. Yani değil mi ya? Kaybettikten sonra bunun bir anlamı yok ki.
Güzel yazmış ama ya.
Ama yani bitmiş gitmiş ilişki artık ya.
Evet, kaybet bitmiş tabii.
Bu kadar da abartmamak lazım.
Bitmiş artık.
Tek ya duygusal manipülasyonda çığır açıyor bence Mehmet Bey. Yani tek başına gömlek yıkamalar, gömlek ütülemeler, o şarkılar, o yemek yapmalar, yapamamalar.
Şeyi diyorsun değil mi? Hı, bravo.
Şimdi bu işte doğum gününü böyle şiirlerle, sosyal medyadan kutlamalar.
E ayrılmayaydınız yani.
Yani ya zamanında yapmadı bütün bu romantik hamleleri ya da yaptığı başka bir sorun vardı bilmiyorum ama ee,
Denenmiş denenir mi sence? Bitmiş şey bir daha yaşanır mı?
ya olur, yaşanır tabii. Bir daha deneyebilirsin.
Olur ya.
Niye denem yani?
Bir daha da denersin sonra.
Bir, evet evet.
Sonra bir daha da dene. Bunun şey olmaz ki. Deneyebilirsin ya.
Kendine pay çıkarmaya çalış.
Hayır hayır ben bu adamlar bir daha barışırlar mı acaba diyorum. Ha bir kere denersin bu tabii çok.
Şimdi yani yirmi yedi yıllık bir ilişki. altı ay yedi ay oldu daha biteli. Bir daha deneyebilirler mi? Deneyebilirler. Neden olmasın? Yani çok da yakışan bir çiftler. Yani gönül ister ki onları tekrar beraber görmek. Ama çok fazla göz önünde olduğu için çok fazla Mehmet Aslantuğ bir şeyler paylaşıyor sürekli. Ben böyle bir tık irite oldum ama bu benim şahsi şeyim.
Evet.
Keşke yani varsa mümkünatı keşke beraber olsalar. Yazdığı notu da beğendim bence. Ee, eski eşe yazılabilecek güzel bir not. Hala yani yirmi yedi yıl aynı yastığa baş koymuşsun ve bir de çocuğun var. Kavga dövüş etmeden insan gibi güzel şekilde ayrıldık. Bakın hala birbirimize saygı, sevgi duyuyoruz demenin, örnek olmanın en güzel yolu olduğunu düşünüyorum.
Evet.
O sebeple de alkışladım. Yalan olmasın. Eee, mübarek Halloween bayramınızı kutluyoruz efendim.
Ne oldu? Ha.
<laughs> Geçti ama olsun.
Evet ya. Mustafa Sandal değil mi? Bu pagan geleneği demiş.
Halloween haftası olarak kutlanıyor Türkiye'de.
Ne saçma bir şey, ne saçma bir gelenek bu.
<laughs> Bitmiyor.
Bize nereden bulaştı demiş. Bu sene daha çok ses çıktı bu olayla alakalı. Yani çok böyle karşıt ses çıktı. Bizim bayramımız değildir falan vesaire diye. Ya tabii ki bizim değil, bize ait bir şey değil de çok da fazla abartmadan ufak bir eğlence yapılabilir. İnsanlar bunu kendi eğlencelerine çevirebilir ya. Çünkü sokaklara yayılan büyük bir şeyler olmadı ki.
Partiler yapıldı.
Ya hiçbir belediye <laughs> desteğinde bir yürüyüş, festival, öyle bir şey olmadı ki yani.
<laughs> Halloween, mübarek Halloween partisi. <laughs>
Bence o yüzden çok şey, yani çok da abartmaya gerek yok. Ha gözümüze gözümüze sokulan bir şey olsa bu ne filan. Her şeyde şimdi
Ben şeyde kızdım. Bak nerede kızdım söyleyeceğim.
neyle?
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı resepsiyonuna gitmiştik. bin dokuz yüz yirmi üç müzikali vardı hatta. Muhteşemdi, çok güzeldi. Ya izlemeyen izlesin, son iki üç gösterim. Yani tüyleriniz diken diken oluyor. Özellikle Atatürk'ün hologramını yansıtıyorlar sahneye falan. Yani Cumhuriyet Haftası yüzüncü yılımız. Kaçırmayın diyorum. Neyse geçeyim, çok uzatmayayım. Hemen yan salonda da oradan daha büyük bir salon. Ağzına kadar genç dolu ya. Hepsi giyinmiş, süslenmiş, makyajlar, cadılar, Frankenstein.
Ne zaman? Cadılar Bayramı günü mü?
Aynı yirmi dokuz Ekim'de.
Ha, yirmi dokuz Ekim'de yapmışlar.
Evet, yan salon.
Hmm.
Ya insan eline bir bayrak alır arkadaşım ya dedim yani. Nedir yani? Hani yirmi dokuz Ekim günü Halloween kutlamak biraz
Evet zaten o gün değildi ya. İki gün sonra filandı.
evet değildi ama ben yan yanaydı, parti vardı.
Bu enteresan. Yani çok garip. Çok garipmiş gerçekten yani.
Şoklardaydım yani.
Bir de garip garip tipler sokaklarda geziyorlar ya akşamları, çok komik değil mi?
Yani hani belki biraz böyle şeyde tatlı duruyor. İlkokul çocukları falan böyle okulda, etkinlikte hoş duruyor da ne bileyim ya.
Evet. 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 Doğru.
Ben biraz Mustafa Sandal'a hak verdim sanki.
E yani evet evet çok yani bence de.
Neyse, ben son olarak şundan bahsetmek istiyorum. Ee, bir Madrid'de Avrupa'nın en büyük onkoloji kongresi vardı. Hürriyet gazetesi içinde ben gitmiştim görevli olarak. Hem kanser geçirmiş bir hasta olarak hem de gazeteci olarak. Birçok hasta hakları savunucularıyla beraber toplantıya girdim. Çok ilginç bir şey çıktı oradan. Ee, İngiltere merkezi bir araştırma yapılıyor. Amerika'da da New York'ta yapılıyor bu benzer araştırma. İki araştırma var. Ee, şunu fark ediyorlar. Ölümcül olabilecek kanser gibi bazı hastalıklara yakalanıldığı zaman erkeklerin e, hastalığa kadın yakalanırsa kadını terk etme oranı yüzde elli yedi.
Dünyada mı?
Hayır, sadece orada, yani o bölgede, Avrupa'da yapılan bir çalışmadan bahsediliyor. Ama aynı şekilde kadın e, erkek hastalığa yakalandığı zaman kalmayı tercih ediyor. Bu oranda yüzde yirmi dört. Yani erkekler zoru görünce kaçıyor imiş diye bir sonuç çıkardım. Ne diyorsun?
E yani şimdi çok genelleme yapmak doğru mu bilmiyorum ama
Araştırma, yani atıyorum üç bin kişi üzerinde yapıldı.
evet, yani erkekler bunu e, kadınlar hamileyken de bazı şeylerden kaçıyorlar biliyorsunuz. Farklı şeylere başvuruyorlar. Yani erkeklerin
Engelli çocuk olduğu zaman da.
ya çok evet vicdansızlık mı? Vicdansızlık tabii ki. O yüzden kaçmaya meyilli olabilir erkekler de.
Evet. Evet.
Yani ben ben ve çevremdeki insanlar belki hiç o kafada olmadığımız için de ben anlayamıyorum. Hastalıkta, sağlıkta diye başladığın şeyin illa evlilik olması gerekmiyor. Bir ilişkideysen de e, hastalığında da yanında olacaksın, kaçmayacaksın. Ya kadınlar daha cefakar, daha vefakar, daha çok cefa çekiyorlar.
Hı. Hı hı.
Ama e, erkeklerin de böyle olması lazım, böyle davran. Hastayı daha yani hani ben hayatındaki insana verdikçe mutlu olan insanları seviyorum. Ya o yüzden karşındaki insan zor durumdayken e, sevginden, şefkatinden bir gram azaltmayacaksın.
Evet.
Fa- abartmayacaksın da. Abartırsan da farklı yanlara çekilebilir o.
Evet. Evet.
Normal olduğun gibi davranmaya devam edeceksin. Evet, birazcık daha üzerine düşeceksin. Kaçmak çözüm değil. Kaçmak çare değil. Böyle durumlarda hasta eşiniz, sevgiliniz yalnız bırakılmaz. Erkekler o araştırmaya doğrudur o oran. Yani belki daha da fazla bile olabilir. Evet, erkekler kaçmaya daha meyilli ama olmaz.
Ben inanılmaz mesajlar aldım.
Do- do- doğru değil yani. Do- doğru değil.
Yani o kadar çok kadın varmış ki inanamıyorum yani, inanamıyorum. Yani ben çok şanslı e, atfediyorum kendime. Acaba şehir efsanesi mi falan diye düşünmüştüm. Çünkü biz bu dönemde kendi eşimle daha çok bağlandık. Daha sıkı bir ilişkimiz oldu ve sağ olsun hiç yalnız bırakmadı. Ama o kadar çok mesaj aldım ki inanın yani e, boşanma oranları yüzde altmış oranında artmış. Bir avukat attı mesela Türkiye'de de.
Nasıl bırakırsın ya kadını, karını?
Yani ha tamam, her mesela şunu yazan da olmuş. Murat Göğebakan'ı unutmayalım. Doğru, haklı. Demek ki yani kadın da bunu yapabiliyor. Elbette bu vicdan meselesi ama hani bir tık genelleme, e, bütün herkes böyledir demiyoruz ama hani araştırma bazında konuşuyoruz. Hani verilerle konuşarak söylüyoruz. Yani insan al, e, yani Allah insanları e, Güzel kişilerle karşılaştırsın, içine merhamet versin.
Amin amin.
Yani böyle bir zamanda terk etmek, bu konuda da lütfen sizin de başınıza geldiyse, varsa bir yorumunuzu yazarsanız çok memnun oluruz.
Yani hasta insanı nasıl bırakıp gidebilirsin ya? Ve canım dediğin insan o senin. Yani ya ben hiç anlamıyorum ya.
Bir ömür boyu bak sağlıkta, mutlulukta, kötü günde diye yola çıkıyorsun bir de düşünsene. El ele.
Ama neyse. Ya
Neyse biraz depresif oldu ama öyle kapattık galiba.
o zaman şey e, Temel şey Temel Havalimanı'na gidecekmiş.
Ee?
Taksi çevirmiş.
Ee?
Demiş ki havalimanı ne kadar? Taksici yüz lira demiş.
Aa, İstanbul değil bu.
E, peki bavullarım demiş. Onlar bedava abi demiş. Tamam demiş o zaman sen bavulları götür ben metro ile geliyorum demiş.
<laughs>
Ne bileyim. Şöyle
Neyse havamız değişsin diye anlattın anladım <laughs> bu olayı.
güzel taktik ama <laughs> sen bedava götür onu o zaman. <laughs> Neyse aman efendim haftaya görüşürüz. Dikkat edin kendinize.
<laughs> Görüşmek üzere, hoşça kalın.